Herkese merhaba, ismim Damla. Yeni bir kitap videosuyla karşınızdayım. Bugün sizinle farklı bir şeyler yapacağız. Yaz tatili geldi. Şimdi herkes tatile çıkacak. Doğal olarak bir tatil kitap alışverişi yapılacak illaki. Bunun için ben bu yaz okuyacaklarımı ve işte bir önceki yazda okuyup hani deniz kenarında iyi gidebilecek, rahatça okuyabileceğiniz kitaplardan bahsedeceğim. Bunun yanında bir de ufak bir sürprizim var ki bana hep soru soruyorsunuz, hani on yaşındayım, on iki yaşındayım, ne okuyabilirim gibi. Ben de bunun için bugün kendime bir konuk oyuncu aldım. Oğlumu yanıma alacağım. Ondan da severek okuduğu, deniz kenarında da okumaktan mutlu olacağı kitaplardan bahsetmesini isteyeceğim. Onun için hemen konuyu çok fazla uzatmadan lafı hemen videoya geçelim. Şimdi Can'ı da yanıma aldığıma göre başlayabiliriz. Can bize ilk önce anlatsın. Bugüne kadar hem okuduğu, sevdiği kitaplardan bahsedecek hem de e, önerileri olacak size. Bakalım hadi. Can'cığım başla.
Size ilk kitap önerim Fantastik People Ailesi. Zaten bu kitabın yorumunu benim kanalımda bulabilirsiniz. Benim kanalıma gitmek için de şuraya tıklayabilirsiniz. Annemin kafasına tıklayabilirsiniz. Evet, ikinci kitabımıza geçelim. İkinci kitabım ise Saftirik, İşte Şimdi Yandık. Zaten kapağından görmüş olduğunuz gibi güneş falan var. Ee, bunu da yazın okumuştum ve size bu kitabı öneriyorum. Üçüncü kitabım ise Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Ee, bunun filmi de var bildiğiniz gibi ve e, bence kitabı daha güzel çünkü nedense bütün filmi olan kitaplar daha güzel oluyor. Dördüncü kitabımız ise Yaşasın Ç Harfi Kardeşliği. Bu kitabı okulla beraber okumuştuk. Ben ayrıyetten bir kere daha okumuştum. Kitabı ben nedense pek anlayamamıştım çünkü. Ve bu ve bu kitap böyle e, nasıl desem nadir çok beğendiklerimin arasında. Beşinci kitabımız ise Babam Süt Peşinde. Bunu üç günde bitirmiştim. Gördüğünüz gibi zaten ince fakat çok güzel bir kitaptı. Altıncı kitabımıza geçelim. Altıncı ki- kitabım ise Kapı Komşumuz Korsanlar. Ee, bu kitabın türü böyle komik yani. Ee, şey, fantastik gibi. Ee, e, bunun arkasında bir mektup gibi bir şey var. Onu da şimdi hemen size göstereyim. Ee, en son sayfayı açtığımızda Jim'in size bir hediyesi var yazıyor.
Şimdi göstermeseydim bence. Sürpriz olsun okuyanlara. Mektubun içinde ne oldu? Sürpriz ama.
Ha, aynen.
Şimdi Can size onu göstermesin. Okuyun bakın bence. Değil mi?
Tam da gösteriyordum. Annem uyardı beni. Size yedinci kitabım ise Uzayın Kralı. Bunu okul, okula götürmüştüm ve e, bir derste bitirmiştim. Dersi dinlemedim gibi bir şey oluyor. E, bunun içinde de mektup gibi bir şey var. Onu da size göstermeyeyim artık. O size hediye. Ve yazın böyle kitap falan okumak istemiyorsanız e, size genç yazarın seyir defterini öneriyorum. Bu bir kitap değil. E, yani kendi kitabınızı yazıyorsunuz aslında bununla. E, ge- genç okurların yazar ol- olmasına böyle bir adım daha üste yaklaşıyorsunuz. Yazar olmak isteyen genç okurlara tavsiye. Sekizinci kitaba geçelim. Evet, sekizinci e, kitabımız demeyelim, çizgi romanımız diyelim. E, Justice League'in Cilt iki e, ki, çizgi romanı. Bu, bu çizgi romanda e, şey kahramanlar falan var işte. Ve e, nadir çizgi romanlarda olduğu gibi bunda da böyle çok küfür falan yok. Kötü argo sözler falan yok. E, bunu da size yazın öneriyorum. Ve kumsalda veya denizin kenar, deniz kenarında okuyabileceğiniz dergilerden bahsedeceğim şimdi. Hadi geçelim. Birinci dergim Süper Penguen. Ee, bu Süper Penguen e, çok eğlenceli şeyler var içinde. Konular falan var. Ee, bunu da size öneriyorum. Ve geldik ikinci dergimize. İkinci dergimiz ise Dünyalı. Dünyalı dergide hem yeni şeyler öğrenebiliyorsunuz hem de eğlenceli konular oluyor. Bu dergiyi de size şiddetle öneriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sahneyi anneme bırakıyorum.
Evet, Can'ı da postaladığımıza göre benim bu yaz okuyacağım kitaplardan bahsedelim. Aslında arasında bazı kitaplar var ki daha önceki yazlarda okuduğum ama hani büyük keyifle ve e, rahatlıkla okuduğum kitaplar. Ben genellikle yazın daha böyle e, kafa dağıtan, biraz daha e, mesela polisiye çok okumaya dikkat ediyorum. Daha böyle fantastik kitaplar okumaya dikkat ediyorum. Çünkü edebi değeri biraz daha diğerlerine nazaran yüksek olan kitaplara istediğim e, özeni vermediğimi hissediyorum e, yazın. Onun için onları birazcık erteliyorum. Hele ki eğer tatile gidiyorsam yanıma aldığım daha böyle e, Genç yetişkin türü dediğimiz ya da işte daha böyle çıtır çerez kitaplar diyeceğimiz kitaplar. Onun için hemen bir geçelim benim kitaplarıma. İlk önce geçen yaz e, okuduğum Silver. Silver'ın birincisini okumuştum e, geçen yaz tatilinde. Şimdi ikincisini okuyacağım. Bunu yanımda götürüyorum e, tatile giderken. İkinci kitabım neredeyse okumayan bir benim kaldığım İçimdeki Müzik. E, bu kitabın da böyle rahat okunabileceğini e, düşünüyorum. Ama sanırım birazcık da böyle duygusal bir kitapmış ama bakalım ne olacak? Altından kalkabilecek miyiz? Ben merakla bekliyorum. Sanırım bu kitap da bir çocuğun ağzından yazılıyor. Ben böyle artık çocukların ağzından yazılan kitaplar okumaktan çok sıkıldım. Ama yapacak bir şey yok. Yani kütüphanede bekliyor. Ben de bunun e, konusunu çok merak ediyorum. Sonrasında yazarından imzalı hediye olarak gelmiş olan Bittin Oğlum Sen adlı kitabımıza geçiyoruz. Bu kitap da bence kesinlikle deniz kenarında alsınlar okusunlar diye yazılmış türden bir kitap. Böyle okudukça yanınızda eşinize, dostunuza çemkirebileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Ee, çok eğlenceli bir yazım dili var İlker Özmesçi'nin. Ben kitap elime ulaştığı zaman da biraz inceledim. Ee, bir iki sayfasını okudum. Ondan sonra dedim ki ben bunu deniz kenarında okumalıyım. Sonrasında ok- okumayı düşündüğüm bir kitap daha. Ee, bu da Kadir Aydemir'in Ay Yağmurları öykü kitabı. Ben yaz döneminde daha çok işte fantastik, polisiye falan gibi demin anlattığım kitaplar haricinde eğer okumam gerekiyorsa öykü kitaplarını tercih etmeye çalışıyorum. Hani daha kısa kısa okuyorsunuz, bitiyor ve geçiyor. Onu orada bırakabiliyorsunuz. Hani kafanızın tamamıyla kitap bitene kadar kitapta kalmasına gerek kalmadığı için öykü kitaplarını tercih ediyorum. Kadir'in de kitabını gerçekten çok merak ediyorum. Okuyacağım. Daha önce Sonsuz Unutuş'unu okumuştum. Kalbimde yara yapan nadir kitaplardandır o da. Onu da tavsiye ederim. Sonrasında e, geçtiğimiz yıl bitirdiğim, bu yılda yenisinin geldiği e, Gölge Şehir, Bay, Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları kitabının ikinci kitabı. Bu e, birinci kitabın Eylül'de şeye, filme geliyor sinemalara. Onun için bir an evvel Eylül'e kadar bitirmeye çalışacağım ki ikinci kitap bitsin. Sonra daha üçüncüsü gelecek çünkü. Ondan sonra polisiye dediğim kıvamda bu Trendeki Kız. Yine okumayan bir ben kaldım. Bu kitabın da filmi gelecek. Bir an evvel e, bunu da okuyup filmini gidip izlemek istiyorum. Sonrasında sevdiğim polisiye yazarlardan olduğunu artık öğrendiğiniz Celil Oker'in bir sürü bir sürü kitabını almıştım. Bir önceki videoda, alışveriş videosunda. Şuraya bir yere koyarım gidip izlemek isterseniz. Ee, onun rol çalan cesetini götüreceğim yanımda. Ben böyle valiz dolusu kitaplarla gideceğim yine. <laughs> Anne özür dilerim.
Ee, ve size bir seriden, daha doğrusu bir yazardan bahsetmek istiyorum. Bu yazarım ben, ee, Kate Moss yazarımızın adı. Labirent kitabını yıllar yıllar önce alıp okumuştum. Gerçekten hayatımda okuduğum, e, tadı damağımda kalan, cidden bak yıllar geçti. Ne zaman okudum hiç hatırlamıyorum ama e, yıllardır Kate Moss yeni kitap yazmış mı yazmış mı diye açar açar bakarım ama yok yani, bir tek bunu bulabilmiştim. Sonrasında nasıl oldu bilmiyorum ama nadir kitapta galiba gezerken bir anda bir önüme bir şey düştü. Aa, bir baktım Kate Moss'un bir tane daha kitabı varmış, Tapınak diye. Ondan sonra koşarak gittim aldım. Altın Kitaplar bu kitabı artık basmıyormuş. Ee, nedense yani şimdi Labirent var ama Tapınak yok. Bunlar aynı zamanda birbiriyle e, bağımsız kitaplar. Ee, eğer fantastik okumayı seviyorsanız, daha doğrusu fantastik, gerilim, macera, aslında Kate Moss'un yazım dili ve anlattığı hikayeler Dan Brown'un e, işte mesela Cehennemi, e, Da Vinci'nin Şifresi falan filan kıvamındaki öykülere ve işte romanlara çok benziyor. Ben de Dan Brown okumayı çok severim zaten. E, Kate Moss da kesinlikle yıllardır sıkı takip ettiğim yazarlardan bir tanesi ama maalesef ki Türkçe'de sadece Labirent var. Bu kitabı da nadir kitapta bulabilirsiniz. Birkaç tane daha baskısı var. Eğer dediğim gibi o Dan Brown tarzından hoşlanıyorsanız kesinlikle tükenmeden alın derim. Benim yazın okuyacağım kitaplar ya da okumayı düşündüğüm ya da sizin rahatlıkla okuyabileceğinizi düşündüğüm kitaplar bu şekildeydi. Aslında kendime böyle on on beş tane bir şey de yaptım. E-kitap da ayırdım. Ama ve lakin e-kitap okuma konusunda çok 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 beceriksiz bir insanım. Zannetmiyorum yani onları okuyacağımı ama hani yolda, sokakta, işte vapurda, feribotta, bilmem nerede böyle telefonumdan bazen e, kitabı yanıma almayı unutursam falan filan karıştırıp okuyorum. O kadar. Onun haricinde hiç o e-kitaplar falan gerçekten bana göre değil yani. Böyle. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kitaplar hakkında sormak istediğiniz sorular varsa ya da e, bana şunu da çok rahat okursun ya da işte bunu da çok seversin falan filan gibi önereceğiniz isimler varsa çok sevinirim bana e, aşağıya yorum olarak yazarsanız. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kaba, e, ve konuşamadım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.